104 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak başlattığı mücadele, ülkemizin Kurtuluş Savaşı için büyük bir adım oldu. TEİAŞ olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun ve özgürlük mücadelesinin ışığında attığımız her adımda o ilk adımı hatırlıyoruz. Milletimizin aydınlık geleceği için Türkiye'nin enerjisini 7/24 ülkemizin dört bir yanına iletiyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. TEİAŞ, ENERJİNİNGÜCÜ, Türkiye'nin gücü.